Amma da yanlış söylemişim, yanlış söylemişim, beni dövdüler. Ama da bunlar ezik olmuş da da. Ama çizmeye kedi beni çizdi. Ama çizmeye kediyle grup olduk. Çizmeye kediler bir daha beni tırmaladı. Ama da yanlış söylemişim, yanlış söylemişim, beni dövdüler. Ama da bunlar ezik olmuş da da. Ama çizme kedi çizdi beni. Ama çizme kediyle grup olduk. Çizme kediler bana güvenmedi. Bir daha beni tırmaladı. Ama da yanlış söylemişim, yanlış söylemişim, beni dövdüler. Ama da bunlar ezik olmuş dada. Ama çizme kedi, çizme kedi beni, ama çizme kedilerle grup olduk. Çizme kediler bir daha beni tırmaladı.
Ya niye benim yaptığım şarkı yapıyorsun? Benim yaptığım niye şarkı yapıyorsun?
Ya yeter.